Naltılı'dan herkese merhaba. on beş Ağustos iki bin yirmi beş Cuma İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Açıklama kısmına Excel formatında İstanbul Bülteni'ni ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Çok kısa dünkü yarışlardan bahsedip ardından tahminlere geçeceğim. İsteyenler buraları geçebilirler. Birinci koşuda Cevahir Kan'ı bayağı tuttuğumu söylemiştim ve başarılı bir şekilde yedi doksan ganyanı kazanmayı başardı. Yine Gökırmak ve Ekürler de rakip, rakip noktasına önerdiğim isimlerdi. İki safkana düştü, onlara da geçmiş olsun diyelim. Cevahir Kan benim beklediğim şekilde iyi koştu. İdmanın da en iyilerinden biriydi. Videoda bundan bahsetmiştim. İkinci koşuda e, dört safkan arasında geçmesini bekliyordum ve bu dört isim e, ilk dört oldular. King of Munzur gizli favorilerden biri demiştim ve güzel bir sprint yaptı. Seyyahım da boş kilosuyla etkili olabileceğini söylemiştim ve ciddi bir sürprize imza attı. Majestic Holiday kilodan etkilendi diyebiliriz. Erkoç'um da ortalama bir performansla koşudan ayrıldı. Üçüncü koşuda Sidar Bey koşarsa çok farklı koşar demiştik ve aynı şekilde de oldu. Bütün safkanların şansı olduğundan bahsetmiştim. Sarper kilosuna etkilendi ve gerçekten de derece bültenini hesapladığı derecede iki kırk dörtte bitirdi. Değerleri iki kırklara kadar inebiliyordu. Dolayısıyla da kilodan etkileneceğini burada görmüştük. Ama tabii ki idmanda iyi bir görüntüsü vardı ama koşuya yansıtamadı diyebiliriz ve Sidar Bey koşuyu kazandı. Dördüncü koşuda Zorro normalde grubun çok üzerinde bir safkandı ama e, ikililer için önerdiğim Stella Girl tek isimdi. O da geçmeyi başardı. Zorro biraz geç kaldı vesaire. E, rakibinde çok ciddi bir kilo avantajı vardı. Dolayısıyla koşuyu Stella Girl kazandı. Zorro da e, sanırım bir sıkıntılar var yani. Çok aksiyonları aşırı iyi değildi. Normalde bu grubun üzerinde bir safkan. Dolayısıyla böyle bir sonuç oluştu. Zaten bu tutsa bizim birinci altılı ganyan geliyordu. Beşinci koşuda Baba Deniz benim favorimdi. Her ne kadar kazanma problemi olsa ki bu koşuda da yine benzer bir sıkıntı yaşadı. Kazanmamak için her şeyi yaptı ama potaya atmayı bildi kendisini ve diğer safkanların da birçoğunun şansı olduğundan bahsetmiştim. Onlar da diğer sıralamaları elde ettiler. Altıncı koşuda iki isim arasında geçmesini bekliyordum. Özellikle Distractor'dan çok iyi bir yarış bekliyordum ama beklentimin çok öte, ötesinde kötü koştu. Batshuayi de aksine çok iyi bir performans ortaya koydu. dört boy farkla net bir birincilik elde etti. Yedinci koşuda üç safkan arasında geçmesini bekliyordum. Selanik Aslan'ı idmanda bir tık beğenmemiştim ve e, potada yine üç safkan beraber potaya girdi diyebiliriz tabii ki. Rakip önerdiğim Flawless Power ve Monkör de ilk ikiyi gerçekleştirdiler ve bu koşuda da bence gayet başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. sekizinci koşuda e, benim Sultanım haricinde tüm safkanların şanslı olduğundan bahsetmiştim. Amandula sprinti ayarlayabilirse kazanabileceğini düşünüyorduk ama evet yine bir e, o kısa sprintini birinciliğe uzandıramadı Gökhan Kocakaya idaresinde. Sonlarda yine etkili geldi. Yani normalde koşu kazanabilecekti ama yine başarılı olamadı ama Kırsevil'in de performansı gerçekten çok iyiydi. E, Asilmir için mesafenin kısa geldiğini söyleyebilirim. E, platformda ortalama bir performans gösterdi.
dokuzuncu koşuda da iki isim arasında geçmesini bekliyorduk. Bu da Alkalı Force ve Big Boy Caprice'ti. İlk yarışı çok başarılıydı ve bu yarışına da yansıttı. Alkalı Force'da beklentimin bir tık gerisinde koştu diyebilirim yani ama yine de kötü değil. Maiden'dan ilerleyen dönemde çıkacaktır. Son koşuda da Hayali Şehir Bankom'du ancak e, içeriden yaptığı ataklar yeterli olmadı. Trakus koşuyu kazanmaya başardı. İyi bir performansla. Dolayısıyla iki altılının da beş teklerden beşte kaldığını söyleyebiliriz. Böyle bir gün geçirdik. Evet, tahminleri geçelim. dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu on yedi handikap. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. Küçük oynuyorsanız iki isim önereceğim burada. Daha genişletmek istiyorsanız bir safkandan daha bahsedeceğim. iki numarada Polpo. Yani idmanını falan çok iyi. Çok beğendim. Genel performansı çok iyi. Son koşularında da yani sentetikte yirmi dört içerisinde derecesi var. Bu grup için gayet yeterli. İstikrarlı ve formda geliyor. Akın Sözen idaresinde. Yani gerçekten idmanında da çok beğendim. Parıl parıl çok formda geliyor gibi görünüyor. iki numaralı Polpo ilk şansla. En ciddi rakibi üç numaralı You Are Just Fine. Yine grubun en formda isimlerinden. Son iki yarıştan da A formuyla ayrıldı. Sentetikte yirmi dördün dibinde bir dereceye sahip. Ferit Yardımcı ile start alıyor biraz. E, yani yüzdesi yüksek ama az at biniyor tabi buralarda. Dolayısıyla da e, bir görmek lazım tabii ki. Performansı inişli çıkışlı oluyor bu jokeyin. Son koşusundaki Kocaeli işi çok başarılı. bir yirmi altı içerisinde mükemmel bir derecesi var. İyi de bir performans e, çizelgesi göstermiş durumda. Sentetikteki performans da gayet iyi derecesi falan. Dolayısıyla en ciddi rakip. Bir çizgi çekeceğim. beş numaralı Deal'dan. Safkan'ın yirmi üç içerisinde derecesi var sentetikte. Tabi Antalya olmasına rağmen ama İstanbul'da da yirmi dörtlerde derecesi var. E, son dönemde biraz formsuz ancak ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Ali Kaçmaz idaresinde Deal'dan da geniş oynayanlar için eklenebilecek cazip bir isim. iki üç önde beş numaralı Deal'dan da rakip noktasına eklenebilir. İkinci koşu satış dört koşu. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte koşacaklar. Yani satış koşularında farklı sürprizlere, yani inanmadığınız atları bile yazarak, e, bir şans deneyebilirsiniz. Çünkü yani Zorro'da gördük, farklı koşularda da görüyoruz. Çok ön plana çıkıyor ama başarılı olamıyor olabilirler. E, burada ben iki ismi rakiplerinin önünde görüyorum. Tabii ben genel performans olarak değerlendirmek durumundayım. İlk şans iki numarada Loreat'ta Özcan Yıldırım'la start alıyor. E, son pe-, beş performansı da altmış üzerinde, yetmiş üzerinde ve formda geliyor. bir elli altılarda derecesi var. Özcan Yıldırım'da ilk şans iki numarada Loreat'ta. Rakibi de bir numarada Atomic Cat. Tek dezavantajı Ankara'dan altı günlük aradan geliyor. Uzun mesafede de bir yarışta koşmuştu. Biraz sık koşuyor ve şehir değişikliği falan da var. Ama bundan çok etkilenmezse, yani bunu bir galop niyetine koştuysa ki ama bir elli altı çok güzel de bir dereceyle tamamladı. Dolayısıyla da performansını yenilemesi halinde bu koşuda da şanslı olacaktır diye düşünüyorum Müslüm Çelik idaresinde. Yani normal şartlarda iki ve bir arasında bir birinci çıkmasını bekliyorum bu yarışta.
Tamam, bir sürpriz aranabilir bu yarışta. Satış koşusu sonuçta. Üçüncü koşu şartlı üç. üç yaşlı Arap tayları bin iki yüz metre sentetik pistte koşacaklar. bir numaralı Sadık Ağa'nın oğlu. Yani yarım kan mı diye soru işaretleri yaratabilecek kadar başarılı bir performansı var son koşusunda. Tuta tuta yani birincisi arkaya baka baka geldi yani. Ne teşvikler ne bir şey var, dışarı açılma her şey var. Derece çok iyi. E, rakiplerin çok önünde. Şükrü zaten bir Kaysbert temsilcisi, dolayısıyla da e, bu at çok tartışılabilecek bir at konumuna da gelebilir. Çünkü çok rahat kazandı. Yani inanılmaz bir performans. Çok rahat aksiyon yapıyordu. Ben dolayısıyla da böyle bir safkanın koşu kazanmasını bekliyorum. Tabii biniciden dolayı bir acaba var yani. Böyle safkanlara da böyle biniciler biniyor. Gerçekten çok şüphe uyandırıcı. Yani bir numara Sadık Ağa'nın oğlunun normal şartlarda ben kazanmasını bekliyorum yani. Burada banko önereceğim. Dördüncü koşu şartlı dört üç yaşlı İngiliz dişi taylarını bin dokuz yüz metre çim pistte göreceğiz. Yani günün en zor yarışlarından biri. Bana göre iki üç tane zor yarış var. Özellikle en zor yarış da bu yarış. Yani hepsinin bence neredeyse şansı var. Sadece bir sıralama önereceğim. İlla ben küçültmek istiyor, istiyorum diyorsanız üç safkanı bir tık ön plana çıkaracağım burada. İlk şans iki numarada Lost in Paradise'a vereceğim. Genel istikrarı ve uzun mesafe çimdeki başarılı yarışlarıyla ilk şans verilebilir. Biraz start problemi var. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Enes Bozdağ ile start alacak. bir elli yedilerde derecesi var. elli altmış üzerinde performansları var. iki numaralı Lost in Paradise günündeyse ve çok fazla startta problem yaşamazsa şanslı. En ciddi rakibi altı numaralı Creative Girl. Son koşusu iki, son iki yarışı da bir elli sekiz. Biri sentetikte çok iyi. Çimde de bir elli sekiz buçuk. Bu koşu nazarında yeterli olabilir ki son koşularına nazaran bu kez Özcan Yıldırım'la start alacak. Bugün gerçi attan düştü e, ama sorun yok diye yazıyordu. Biner mi göreceğiz onu. Raporlu mu bilmiyorum. Ona bakarsınız. Son koşu performansı elli. E, bir elli sekizlik dereceler güzel ve ikinci sırada ben altı numaralı Creative Girl'ü görüyorum. dört numaralı Trust My Speed. Bir kumaşı var bu safkanın. Ee, ama ortalama formlarda, ortalama performanslarda kalmış bir isim. İstanbul'da elli sekiz içerisinde o da koşabiliyor. Ayhan Kurşun idaresinde uygun rakipler arasında şanslı olabilir. Bir çizgi çekeceğim. Geniş oynuyorsanız beş numaralı Wallace. Şuradaki altmış beş performansı dikkat çekici. Sentetikte de elli dokuzları yapıyordu. Çime ilk kez çıkıyor. E, tabi mesafenin uzun olması, bir Copperfield temsilcisi olması bir acaba yaptırıyor ama iki binde koşu kazandı. Çimi de yapacağı düşünülürse ki çimi daha iyi yapma olasılığı var. beş numaralı Wallace tehlikeli bir isim. İdmanda ama çok aşırı da beğenmedim. Yani ortalama diyebilirim beş numaralı Wallace için. Dolayısıyla çizgi arkasına kaldı. bir numaralı Indian Summer, bir elli dokuz içerisinde dereceleri var ve bu safkan yeni yeni koşuyor. Yeni yeni formunu arttırmaya çalışıyor. İdmanda fena görmedim. Ve Victoire Pizza temsilcilerin uzun da iyi koştuğu düşünülürse ki e, uzun mesafede de yani kırk civarı performanslar elde etti. Son koşusu Kabakum'da başarılı değildi. elli dokuz günlük aradan iyi bir şekilde dönebilir. Bir kumaşı olduğuna inanıyorum. O yüzden de beşinci sırada bir numaralı Indian Summer var.
yedi numaralı Semintoş e, uzun mesafede biraz kendini buldu aslında şimdi. bir elli yedi ve elli sekizlik dereceleri bu grup için yeterli. Ama son koşularında çok başarısız. İdmanda da öyle çok fazla beğenemedim. Ama Müslüm Çelik biniyor ve uzun çimde de kötü koşmadığı için bir şans verilebilir. Sıralama dahilinde eklenebilir. dokuz numaralı Slim Reaper idmanı bence gayet iyi. Güzel eşkalli ve aslında gelecek vaat edebilecek, koşu kazanabilecek bir ata benziyor. Genel performansları ortalama ama baktığımda elli yedi içerisinde dereceye sahip. Son koşusu elli dokuz. Yani bir şeyler var ama bir türlü o şanssızlığını kıramıyor. Ee, belki bu kez Ali Yıldız da iyi koşabilir ve koşuyla yine çevirebilir. Çünkü çok uygun rakipler var ve birbirini geçebilecek isimler. sekiz numaralı Meg, Mad Gidia. Bu safkanda da son koşusu elli dokuz. İdmanda da fena değil. Dolayısıyla sürpriz şansı var. Biraz arası var. Ama idman hazırlıkları fena değildi diyebilirim ve aslında gelmeyeceğini düşündüğüm üç numaralı Sağ Yakut'ta yani tek dışarıda kalan isim. Hem startta kalıyor hem performansları düşük. Dolayısıyla da eleyebilirsiniz ama tabii bütün safkanlardan bahsetmiş olmak için ben söyledim. Sıralamam şu şekilde. iki altı dört önde, beş bir yedi dokuz sekiz üç de diğer sıralamam olacak. Günün en zor yarışlarından biri. Beşinci koşu sabırlı koşusu şartlı bir iki yaşlı İngiliz tayları bin üç yüz metre çim pistte koşacaklar. Bir tay bir tık önde. Eğer idman görüntüsünü, idman hazırlıklarını sahaya yansıtabilirse çok etkili olabilir. Koşu rahat da kazanabilir. Bu isim sekiz numaralı The Butcher. Yani bini elli dokuzlar, elli dokuz küsürlerde koşabiliyor. İdmanda da gayet rahat ve devamını getirebilecekmiş görüntüsünde. Ama yani idmanda bazen böyle çok sert tempo yapanlar yarış içerisinde beklenmedik şekilde kötü de koşabiliyor ama ben sekiz numaralı The Butcher'ın, e, sanki devam ettirebileceğini hissettirdi bana. Yani aksiyonları falan güzel, e, ve çok, e, gücü de var gibi görünüyordu. Dolayısıyla sekiz numaralı The Butcher risk edilebilecek bir isim. Farklı kurgularda da değerlendirebilir. Rakip noktasını önereceğim taylar şu şekilde. beş numaralı Dancing King. Ben bu safkanın eşka-, eşkalini falan çok beğendim. Kısrak Baba da Luxor. E, bir kumaşı olduğuna inanıyorum. İdman hazırlıkları güzel. E, yedi numaralı Seek and Destroy. Bu safkan tek dezavantajı bence binicisi. Ama idman hazırlıkları falan çok iyi ki ben bu safkanın eşkalini çok beğendim. E, tek dezavantajı binicisi olacak tabii ki. dört numaralı Cash for You, hem ekürü avantajı var. Adalı ekürüsünün atları e, iyi kanatlarıyla koşuyor zaten bu ekürü ve hazırlıkları da fena değil. İyi de jokeylerle geliyorlar. Şans verilebilir ve sonra iki numaralı Archoney, idman hazırlıkları fena değil. Enes Bozdağ edersin sürpriz şansı olur diye düşünüyorum. sekiz numaralı The Butcher bir adım önde. beş yedi dört iki de eğer sıralama yapacaksanız, farklı isimler yazacaksanız ekleyebilirsiniz. Altıncı koşu Celal Bayar koşusu grup iki mücadelede üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte koşacak. Burada risk alarak bir numaralı Borrego'yu banko önereceğim. Son koşusunda bayağı bir, yani çok yavaş gitti tempo yani. Bugün de, e, önde tempo olur herhalde. Right the Lightning Stormblood yine sana bana yarışı yapmazlar diye düşünüyorum açıkçası. Yaparlarsa da Halis Karataş tecrübesi bence onlara çok fazla bu kadar avans vermeyecektir yavaş giden bir tempoda. Tempo bilen bir jokey neyse ki Halis Karataş. E, tabii ki Aya Bakan'la Turbo ile kaybettiği yarışlar da hafızamıza Halis Karataş'ın ama binde bir oluyor. O kadar da olsun.
E, Kocakaya, Özcan Yıldırım bunları sürekli yapıyor. Yani bu tempo hatalarını falan çok görüyoruz yani. Yani Deo Volante'ye biniyor Özcan Yıldırım. Bir yarış bir yirmi iki yapıyor. Bir yarış bir yirmi beş yapıyor. İkisini de kaybediyor. Yani şunun bir ortasını yap. bir yirmi ikinin sonunu yap. bir yirmi üç yap. Yani bu jokeylerin tempoları bilmesi lazım yani ya. on bin tane at binmişsin yani. Artık o tempoyu öğrenmen lazım ya da saatle bin bir şey yap. Bilmiyorum yani tempoyu gerçekten bizim jokeylerin tempo anlamında özellikle de Karataş, Selim Kaya, Saadettin Boyraz haricindeki jokeylerden maalesef göremiyorum ve bu da gerçekten tahmin yapmayı çok zorlaştırıyor ve moral bozuyor açıkçası. Kazanacak atı kazandıramıyorlar gibi bir düşünceye beni yönlendiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda, yorumlarda sizler de belirtebilirsiniz. Ben normalde bir numarada Borregon son koşu ki o kadar yavaş tempolara rağmen sonlara çok güçlü geldi. Bir numarada Borregon'un koşuyu Halis Karataş'la kazanmasını bekliyorum. Ha, rakip yazacaksanız tabii ki beş numara Torgold çok kaliteli ve üç numara Right Lightning koşuda yine yavaş giderse ve inatçı stiliyle tek dezavantajı tabii binicisi olacak onun da. Ama ben bir numaralı Borrego'nun normalde kazanmasını bekliyorum. İdman görüntüsü de gayet iyi. yedinci koşu kısa vadeydi. dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre çim pistte koşacaklar. Burada da üç isim ön plana çıkıyor bana göre. İlk şans dört numaralı Mürekkep Yürek'te. Son üç yarışındaki seksen üstü performansları, son beş yarışında B'den A'dan düşmeyişi, derece olarak iki yirmi üçlerde koşuyor olması, son koşularına nazaran şimdi Akın Sözen'le start alıyor olmasıyla ilk şansı dört numaralı Mürekkep Yürek'e vereceğim. En ciddi rakip bir numaralı Zeybek Yavuz. O da Selim Kaya ile iyi bir uyum yakaladı. Uzun mesafe çimde, sentetikte güzel performanslar elde etti. yirmi ikilere varan derecelere sahip ki çok iyi bir jokeyle de start alıyor. Dolayısıyla da bir numaralı Zeybek Yavuz en ciddi rakip olacak ki hatta birinci at Zeybek Yavuz mu önersem diye de bayağı bir düşündüm. Son olarak da altı numaralı Tumbul Karaüzüm uzun çimde farklı koşuyor. İdmanda bir tık beğenmedim. Ama Halis Karataş'la start alıyor. Biraz da derece olarak yirmi dört yetmiş sekiz yapabildiği en iyi derece gibi gözüküyor. Geçen sene daha iyi dereceleri vardı. Son idman görüntüsünde de çok fazla beğenemedim. Dolayısıyla üçüncü sırada bıraktım. dört bir altı ile geçeceğim bir yarış. sekizinci koşu kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin iki yüz çim pistte koşacak. Burada da üç isim bence ön planda. Bunlar bir numaralı Bello Boy. E, banko önersem mi diye gidip geldiğim bir isim oldu ama derece olarak daha ileri olduğu için e, rakip önerdim. Bir numaralı Bello Boy özellikle son performansları ve idman görüntüsüyle bana göre e, risk edilebilecek bir isim yani. Özellikle de istikrarlı bir performans dereceleri var. bir on birden hiç çıkmıyor. bir on buçuklara kadar inmiş gö-, görünüyor ve Akın Sözen'le start alıyor. Yine en iyi idman görüntüsü dediğim gibi ilk şansı onda. En ciddi rakip iki numaralı Battle for Glory, yani kısa mesafe içinde çok iyi yarışları var. bir on içerisinde arka arkaya yarışları var. Özellikle Ankara'daki performansları ki sentetikte bile şu mesafelere rağmen bir onlarda koşabilen kısa mesafenin etkili bir ismi. E, Mehmet Salçeli giderse çok ciddi bir rakip olur diye düşünüyorum. Ve son olarak da dört numaralı Alakont. E, aradan dönüyor. Bir kenter görüntüsü var sadece. Yani idman olarak da ne durumda olduğunu bilmiyoruz ama özellikle bu tarz kısa mesafeli yarışlarda aradan dönen safkanların yani o sürati tekrar yapabildiğini gördük. Yani, e, hiç yani galop çalışması bile olmadan Sadece Kenterlerle bu tarz kısa mesafede koşu kazanan, çok uzun aradan dönüp kazanan atlar gördük. Dolayısıyla kısa mesafede bunu tolere edebiliyorlar. Özcan Yıldırım biniyor. Alakont bir onları sürekli yapan ve dibinde yapan bir isim. Dolayısıyla da e, Alakont eğer günündeyse etkili olabilir. Yani dolayısıyla bir iki dört bence iyi olur. Bu arada Make Me Fly ile alakalı da bir şey söyleyeceğim. Yani bu at bu kadar startta kalıyor. Sadece ihtar veriyorsunuz ya bu antrenöre falan. Yani insanlar buna bahis oynuyor. Şimdi oynamadık, belki gelecek. O zaman ne olacak yani? Gerçekten buna acil bir şey yapmalı. Yani bir, en azından bir, bir ay falan ceza verin ya. At beş gün önce start almış. Daha doğrusu alamamış onu da. Hani cezaların arttırılması lazım yani. Böyle bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Yani burada bir hak yeme durumu var. Maalesef hakem müessesesi işte dediğim gibi yani dünkü videoda da söyledim. Maalesef kötü gidiyor. Umarım düzelir. Son koşuya geldiğimizde on altı handikap. dört yukarı Araplar bin dört yüz çim pistte koşacaklar. Burada da altı safkan birden altıya kadar yazılması bence yeterli olur. Onlardan bahsedeyim. Bir numaralı Gürobası. Şurada bir tane yüksek performans var. seksen yedi. Genel olarak performansları da altmış civarında. bir otuz bir Bursa'da derecesi var. Yine e, çimde İstanbul'da otuz üç yetmiş dokuz en iyi derecesi gibi gözüküyor. E, kendisini çok iyi tanıyan bir apranti ile start alıyor. iki numaralı Başkasap son iki yarışta bir otuz üç içerisinde bence gayet başarılı ve aynı aprantisiyle A formlarıyla geliyor. altmış üstü performansları var. Daha önceki dönemlerde yüksek performanslarını gördük. üç numarada Nando son koşusu beklentinin altında koştu ama otuz üç içerisinde dereceleri var. E, zaman zaman iyi koşuyor. Zaman zaman da hiç çok kötü koşuyor. Tabii verdiği tempolardan falan gününde olup olmamasından çok etkilenen bir isim. E, iyi performansları, iyi dereceleri var. Gününde ise etkili olabilir. dört numaralı Ormancı Bey son dönemin istikrarlı bir ismi. Biraz formu ortalamada kalıyor dolayısıyla. E, ama bir otuz ikilerde derecesi var. E, istikrarlı gidiyor ve Halis Karataş'la start alıyor. Son koşularına nazaran çok daha iyi bir jokey. Dolayısıyla daha iyi bir performans bekleyebiliriz. beş numaralı Kunya'nın son yarışı çok başarılı. Beklentinin ötesinde iyi koştu. altmış yedi performans A formu bir otuz üç net. Güzel derece. Cemal Paso ile start alıyor. Cemal Paso son bir yıl içerisinde İstanbul'da koşu kazanmamış bir binici. Dolayısıyla da bir acaba orada var ama şanslı, yani uygun denk rakiplerle mücadele edecek. Ve altı numaralı Polata. Yani genel performans son dönemde iyi. otuz üçü çok istikrarlı bir şekilde yapıyor Ankara ve İstanbul'da. Müslüm Çelik'le şanslı bir diğer isim ki son dönem jokeylerine baktığımda şimdi daha iyi bir jokey. Belki bir otuz ikileri zorlayabilir. Yani bir iki üç dört beş altı ile geçilebilir. E, bütçenize göre elemeler yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatına bülteni ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı cumalar.